Kızılcık Şerbeti dizisindeki başarılı performansıyla izleyicilerin gönlünde taht kuran genç yetenek Sıla Türkoğlu, hayranlarını heyecanlandıran yepyeni bir projeyle ekranlara dönmeye hazırlanıyor. Oyuncunun bu büyük dönüşü, magazin gündemine bomba gibi düştü ve kısa sürede sosyal medyada en çok konuşulan konular arasına girdi. Türkoğlu'nun seçtiği projenin içeriği ve partneri hakkındaki ilk bilgiler, şimdiden büyük merak uyandırdı. Sıla Türkoğlu, kariyer basamaklarını hızla tırmanan, her rolüyle izleyiciden tam not almayı başaran nadir oyunculardan biri. Özellikle, Kızılcık Şerbeti dizisinde canlandırdığı karakterle zirveye çıkan Türkoğlu, bu projenin ardından gelen teklifler arasında titiz bir seçim süreci yürüttü. Kendisini tekrar edecek rollerden kaçınarak, sanatına yeni bir boyut katacak, zorlu ve derinlikli bir karakter arayışında olduğu biliniyordu. Bu arayışın meyvesi, beklenen büyük projeyle nihayet ortaya çıktı. Türkoğlu'nun hayranları, oyuncunun bir sonraki adımını büyük bir merakla bekliyordu. Yapım şirketleri ve senaristler, bu parlak yıldızı kadrolarına katmak için adeta birbirleriyle yarıştı. Gelen son bilgilere göre, Sıla Türkoğlu'nun yeni projesi, iddialı bir dönem dizisi ya da karmaşık bir psikolojik gerilim türünde olacak. Yapımcıların, uluslararası platformlarda da ses getirecek kalitede bir işe imza atmak için büyük bir bütçe ayırdığı konuşuluyor. Hikayenin, alışılagelmiş Türk dizisi kalıplarını zorlayacağı ve modern sinema diline yakın bir anlatım benimseyeceği öngörülüyor. Yeni bir dizi projesinin en merak edilen konularından biri de başrol oyuncusunun partneri. Sıla Türkoğlu gibi güçlü bir ismin karşısında, ekran kimyası tutacak ve izleyiciyi ekran başına kilitleyecek bir ismin olması şart. Kulislerde dolaşan bilgilere göre, yapımcılar Türkoğlu'na eşlik etmesi için son dönemin en popüler ve yetenekli erkek oyuncularından biriyle görüşmelerini son aşamaya getirdi. Partnerinin, hem karizmasıyla hem de oyunculuk gücüyle Türkoğlu'na denk bir isim olacağı vurgulanıyor. Bu ikilinin, ekranın yeni efsanevi çifti olacağına kesin gözüyle bakılıyor. Sıla Türkoğlu'nun yeni projesinin duyurulması, sosyal medyada adeta bir tsunami etkisi yarattı. Hayranları, Twitter ve Instagram üzerinden binlerce yorum ve beğeni ile desteklerini dile getirdi. Kare Sıla Türkoğlu Cıray dönüyor ve hashtag yeni proje olay olacak etiketleri, saatlerce trend listesinin zirvesinde kaldı.
Özellikle projeyle ilgili ilk fragman ya da set fotoğrafının yayınlanacağı an, büyük bir heyecanla bekleniyor. Hayran kitlesinin bu denli büyük ve coşkulu olması, projenin başarısının ilk sinyallerini şimdiden veriyor. Genç oyuncunun bu kez canlandıracağı karakterin, önceki rollerinden çok daha farklı ve meydan okuyucu olduğu söyleniyor. Kimi kaynaklar, karakterin birden fazla katmanı olan, sırlarla dolu ve izleyiciyi ters köşeye yatıracak bir yapıya sahip olduğunu belirtiyor. Sıla Türkoğlu'nun, bu zorlu karakterin altından başarıyla kalkacağına ve oyunculuk yeteneğini bir üst seviyeye taşıyacağına şüphe yok. Yönetmenin ve senaristin de alanlarında oldukça iddialı isimler olması, bu projenin sadece bir dizi değil, aynı zamanda sanatsal bir yapım olacağı beklentisini artırıyor. Yapım ekibinin, yeni projeyi sonbahar sezonuna yetiştirmek için hummalı bir çalışma içine girdiği biliniyor. Kostüm, mekan ve sanat yönetimi konularında titizlikle çalışıldığı, görsel kalitenin uluslararası standartlarda tutulmasının hedeflendiği gelen bilgiler arasında. Çekimlerin, Türkiye'nin farklı ve büyüleyici lokasyonlarında gerçekleştirileceği ve dizinin atmosferine büyük katkı sağlayacağı tahmin ediliyor. Yayın tarihi yaklaştıkça, projenin detayları ve tanıtım materyalleri de peş peşe yayınlanmaya başlayacaktır. Sıla Türkoğlu'nun bu denli büyük bir projeyle dönüş yapması, sektördeki dengeleri de değiştirecek nitelikte. Özellikle genç ve yetenekli oyunculara olan ilgiyi artırması ve yapım standartlarını yükseltmesi bekleniyor. Türkoğlu, sadece popüler bir yüz değil, aynı zamanda ciddi bir oyuncu olduğunu her seferinde kanıtlayan bir sanatçı olarak, yeni projesiyle Türk dizi tarihine adını altın harflerle yazdırmaya hazırlanıyor. Bu dönüş, hayranları için bir bayram niteliğinde. Türkoğlu'nun hayranları, onun başarısını sadece izlemekle kalmıyor, aynı zamanda her platformda ona destek oluyor. Yeni projeyle ilgili her gelişmeyi yakından takip eden bu büyük kitle, oyuncunun arkasındaki en büyük güç. Bu güçlü destek, Sıla Türkoğlu'nun risk almaktan çekinmemesini ve hep daha iyisini hedeflemesini sağlıyor. Onun kariyerindeki bu parlak dönemin, uzun yıllar süreceği öngörülüyor. Sıla Türkoğlu'nun dahil olduğu her proje, izleyicinin ve medyanın odağı haline geliyor. Bu yeni projenin de, şimdiden televizyonun en çok konuşulan ve en yüksek reytingleri alması beklenen yapımı olacağı tahmin ediliyor. Türkoğlu'nun karizması, yeteneği ve projenin iddialı senaryosu birleştiğinde, ortaya kaçırılmaması gereken bir televizyon olayı çıkması kaçınılmaz görünüyor.